Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hexxit'i göstereceğim. Nasıl yüklenir? Bu gösterdiğim şey daha kolay. Ben de bilmiyordum. Bir arkadaş sayesinde öğrendim. Ben de bunu sizlere göstereceğim. Bazıları bilmediği yüzünden size göstereceğim bunu. Daha kolay bence. 5 MB'la hemen bir dakikada işimizi bitiriyoruz. Benim zaten tanıtımım 2 dakika olduğundan size bir dakika gelebilir. Size bir link vereceğim. Linkimiz bu. Onu alta yazarım. Merak etmeyin yani. Alttan alıp kontrol copy yaparsınız. Sonra bunu sekmeyi açtığımızda gördüğünüz gibi Tech. Ben indirmiyorum. İptal ettim. Çünkü bende bir tane var. Sonra sizde not defteri olarak görünmeyebilir. Ama bende not defteri bir şey yüzünden olduğundan burada çıkart diyoruz. Ve çıkarttığınızda iki tane dosya gelecek. Benim işletim sistemim 64. İsterseniz bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 64 bit işletim sistemim var. Ben 64 bite girdiğimde işletim sisteminde 64 bite girdiğimde, yani buna girdiğimde benimki error veriyor. Nasıl error? Java Runtime Environment yüklü değil diye bir error veriyor. O yüzden tersine göre girin. Ben 32 bite gireceğim. Biraz bekleyin. Lag olduğundan birazcık. Gördüğünüz gibi bence bu daha kolay. Hem Hexxit'i açıyor. Yani gördüğünüz gibi gördünüz. CTL Launcher. Girdi. Sonra username, password var. Username'i istediğiniz gibi atabilirsiniz. Benim adım Mert olduğundan Mert diyorum. Password. Onu da Mert diyeyim. Sonra login dedik. Sonra açılacaktır. Biraz bekleyin de. Yani lag olduğundan biraz. Yani bu lag değil de benim bilgisayar biraz lag. Gördüğünüz gibi böyle bir şey açıldı. Bu Hexxit. Bak gördüğünüz gibi burada Hexxit var. Tekkit var. Tekkit uzaya gitmenizi sağlıyor. Hexxit'te bir sürü kılıç mobları var. Modu var. 68 tane modu var. Attack of the B-Team var. İstila. Test Pack, please ignore. Bunu ben açamadım. Nasıl olduğunu da bilmiyorum ama siz Hexxit'le Tekkit'te oynarsınız zaten. Normal Minecraft. Buradan istediğiniz drop pack yapıp istediğinizi yükleyebilirsiniz modlardan. İşte böyle Hexxit'i böyle açılıyor. Sonra play dediniz mi oyununuzu başlayacaktır. Yardımcı olduysam ne mutlu bana. Lütfen abone olmayı unutmayın. Emeğe saygı.